Merhaba arkadaşlar, bugün Ford Fiesta bir sıfır benzinli otomatik yüz beygir yüz yetmiş tork aracımızı size tanıtacağım. Titanyum X paket, cam tavan, anahtarsız giriş çalıştırma, ön cam rezidans, otomatik park, yağmur sensörü, park sensörü var. on yedi inç jantlar var üzerinde. Zaten gayet dolu bir araç. Mercekli farlar var, halojen. Yan panjur alüminyum. Sağında solunda da var. Şöyle yandan da size bir göstereyim. Cam tavanı. Aracım şu an kirli, biraz daha açık olsa, yıkamış olsaydım daha güzel parlardı. Şöyle yandan sağdan soldan bir göstereyim size. Gayet güzel bir araç. Birazdan içini çekeceğim size. Böyle cam tavanını da göstereyim. Evet. Anahtarsız giriş var demiştim. Aracın içerisine girdiğimizde anahtarı zaten çok küçük. Şöyle. Şurada bir çalıştırma butonu var. Arabamız çalışıyor bu şekilde. Bang of, Bang Olufsen ses sistemi var. İşte camlar otomatik. Otomatik kararan dikiz aynası var. İşte otomatik yanan farlar, yağmur sensörü, start stop, T C S off, park yardımı, otomatik park, dijital klima, otomatik var işte. Koltuklar falan güzel. Benim arabam kaç bindi? sekiz bindi. iki bin on yedi model olup da bu bin kilometre bulmak çok nadirdir. İşte sunroof'u şöyle iki kademeli. Bir komple açılıyor. Bir de yarım açılıyor. Arka tarafta bir parça daha var. Bakın iki parça. Kolçak. Kolçağı şöyle iki kademeli. Vites park konumu boş, ileri, geri, spor modu var. F bir kulakçıklar var. Sesle kontrol var. Bilgi eğlence sistemi, bilgi, bilgi eğlence ekranı e, acayip hızlı beyler. Yani benim Ford Puma aracım da var biliyorsunuz. Sattım onu. Onda böyle hızlı değildi. Bunda acayip hızlı yani ara geçişler falan. Ford Puma'da niye böyle yapmışlar bilmiyorum.
Cihazınızı aracınızı arayın ve bulduğunuzda aracınızı seçin.
Ambiyans aydınlatmaları var alt tarafta. Hmm, mavi. İşte e, aynaların altında beyaz ışık paket yanıyor. Ee, ön camda rezidanslar var. Görüyorsunuz böyle kıl kıl. Ondan sonra basım bas basmayla açılan gündüz ledi şeyleri var. Ve güneş ışığı mı diyorlar artık, ne diyorlarsa. Ondan aydınlatmaları var. Sağında solunda aydınlatma var makyaj aynasının.
Onun haricinde zaten araba çok güzel bir araç. Bagajını da göstereyim size çalışıyorken. Onu da görmüş oluruz. Hani bu arada ekranı göstermedim. Yani ekranda şöyle var. Sürücü bilgi ekranında da. Zaten Puma da aynı gibi. Sadece bu biraz daha renkli. Bu şekilde. Genelde dijital hızda kullanıyorum. Şurada kullanıyorum. Sunroofumuzu açalım. Araba çalışıyor. Bir de bagaja bakalım. Bagajı şöyle. Bu da benim nargile tüpüm. <laughs> Yani şöyle içinde gösterelim. Bang Olufsen'in burada e, subwoofer var galiba. İşte aşağıda parçaları var. Ve şöyle çalışıyorken görün. Böyle daha yakışıklı görünüyor gündüz saatlerinde. Araç bu. Şöyle. Dediğim gibi araba temiz olsa daha da güzel duracak. Diyeceklerim bu kadar. Şu arkadan da bir fotoğraf, video alalım da. Ya fiyat performans ürünü. Yakıtıcı düşük. İstanbul'da kullandığım halde düşük. Şöyle kapatayım. Yani özelliğini söylemeyi unuttum, birçok özelliği olabilir. Araç yeterince dolu araç. Nadir bulunur. Rengi zaten lansman rengi. Gündüz turkuaz, akşam petrol yeşili. Ben çok sevdim aracı. Umarım yeni sahibi de çok beğenir. Özellikle ses sistemi çok güzel. İnşallah iyi günlerde kullanırız. Son unutmadan <laughs> kaputu göstermedim. Kaput altına da bakalım. Ona da bakalım. Dörtlüleri de yakalım bu arada. Üstünde de Michelin on yedi jantları var. Şey, lastiği var. Pilot Sport. Pilot Sportlar. Şöyle keçesi var. iki bin on yedi model ama ne kadar temiz bakın aracı. Yani alacak kişi bedava araç alıyor bence. Çok iyi fiyata veriyor.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evet, Fiesta Titanium bir sıfır otomatik yüz beygir yedi, altı ileri aracın içerisindeyiz. Şu an bir de sürüşüne bakalım. Sürüşü nasıl? Ben unuttum içeriden, e, çekmeyi. Ben şu an normal konumdayım. Spor modda değilim. Böyle aşağı gidiyoruz. Evet, ablacığımız dönsün. Küçücük arabayla kaldırıma çıkıp dönecekti. Kocaman yer var. Hayırlı işler. Evet. Böyle yani araba yumuşak. Ya Ford'u ben seviyorum ya. Ford çok hoşuma gittiğim bir araba. Yani her, her modelini seviyorum. Kuga'sından Puma'sına, Fiesta'sından Puma'sına. Bir EcoSport'u işte bilmiyorum, biraz şey geliyor bana. Yabancı geliyor. Ama onun haricinde Ford'un her arabasını seviyorum. üç silindirli motor var zaten, biliyorsunuz bunda. Bakın şimdi. Şöyle bu bayır yukarı çıkacağım. Bayağı da bayır. Şöyle yüzde kırk beş yüzde elli var. Yani dip gaz yapmıyorum. Yarım gazla çıkıyorum buraya. Yani üzmez bu araba hiçbir türlü. Zaten EcoBoost öde-, ödüllü bir motor. Ya iki bin on yedi model olmasına rağmen bence iki bin yirmi iki bin yirmi bir model birçok araca görünüş olarak taş çıkartacak araba. Yani sunroof bu arabaya çok yakışıyor ve bu renk bu arabaya çok güzel olmuş. Hani ben bir Focus S T Line ve Puma S T Line delisi olarak onlarda da ada mavisini seviyorum. Bu Fiesta'da bu yeşili çok şey, e, turkuazı çok beğendim. Mavi de geçiyor ama yani asıl rengi ne diye geçiyor bilmiyorum. Ben çok beğendim bunu. Nadir bir araç. iki bin on yedi sekiz binde bulmak ya çok nadir. Yani bir, bir yandan da satasım gelmiyor ama bakalım, yeni arabalara gebeyiz artık. Biliyorsunuz ben fazla her arabayla duramıyorum. üç beş ay takılıp tadını alıp sonra değiştiriyorum. Yani Fiesta bir sıfır, e, otomatik power shift şanzımanla ilgili sorununuz olursa ben cevaplarım. E, kesinlikle geçişlerini falan hissetmiyorsunuz. on numara beş yıldız şanzımanı var. O konuda sıkıntınız olmasın. Çekişi de iyi. Donanım zaten efsane. Yani sayamadım, daha birçok donanım, donanımı vardır. Aklıma daha gelmiyor. Ee, güzel araç. Güle güle kullansın yeni sahibi. Allah'a emanet olun.